Nerede şu şapşal kertenkele? Ninjalinolar, otobüslerden niye çıktınız? İçeri girip kertenkeleyi durdurun hadi. Ha! Ha ha ha!
Sürüngenler aşkına sıkıştım.
İşte şimdi oldu. Ninjalinolar, gösterin gününü.
Uh-oh, galiba benim durağa geldik. Kamuflajlı kertenkele.
Olamaz. Yapışkan yıldız mancınığı mı? Bize de ondan gerek değil mi?
Hayır değil baykuş kız. Bizim de savunma aletlerimiz var.
Evet, baykuş kız bize yardım eder misin acaba?
İyi ama belki de...
Ha?
Merhaba işe yaramaz pijamaskeliler. İtiraf edin, en iyi karargah benim. Ve sizinkini de yok edeceğim şimdi. Tüylü top mancınığımıza karşı koyarsak yok edemezsin.
Uh-oh.
Al bakalım. Ha, ıskaladı. Sen baykuş değilsin, kör bir yarasasın.
Ha?
Önce bir hedefi ayarlayalım.
Hey baykuş kız, biz aynı takımdayız.
Aha, işte buradasın kertenkele.
Hı?
Dur da seni birazcık döndüreyim.
Oh, oh.
Bekle kertenkele.
Oh, oh, oh.
Kuş tüyü aşkına. Gece ninjasının kalesi dönebiliyor mu?
Oh, oh.
Oo, bu kocaman robot minik pisici yüzlü mü yoksa? Ha? Şimdi onları bağla.
Merak etmeyin, Flash fiskem sizi kurtaracak.
Ama öyle bir kahraman hareketi yok ki. O sadece bir kitap.
Flossy Flash! Yumruk ve tekme. Ay!
Sallanma baykuş kız. Şimdi seni çöpe atma zamanı geldi. Robot!
Hayır, bırak beni. Aa, olamaz. Flash fiskesi işe yaramadı. Ay! Oh.
Oh, baykuş kız, iyi misin?
Evet ama özür dilerim. Neden Flossy Flash olmak istedim ki? Ben baykuş kızım. Şimdi Romeo'ya şehirdeki en güzel kitabı göstereceğim.
O zaten bende. Ve yakında hepsinde benim resmim olacak.
Çabuk peşlerinden. Kedi arabasıyla onları yakalarız.
Tamam ama bu sefer baykuş güçlerim olacak. Kahraman olma zamanı.
Flossy Flash kitabını ne yapacak ki?
Baykuş gözler. Tamam, küçük kuşların söylediğine göre... Burada.
Hmm.
Kedi arabası saklan.
İyi zamanlama. İşte şimdi şu üç ağacın arkasına gidip çok sıkı çekin. Yere yakın olsun. Eğer Romeo'yu durduracaksak önce o robotu durdurmamız gerekiyor.
Ya şimdi baykuş kız?
Şimdi ise muhteşem baykuş kız kendi yeteneklerini kullanacak. Önce süper baykuş kanadı. Sonra baykuş gözleri. Huu! Baksana Romeo. Hala en sevdiğim kitabı alamadın.
Ne? Git getir robot.
Biraz daha uğraşman gerekiyor. Kaçtı aşkına ne oluyor?
<laughs> İki küçük buz küpü yatıyormuş. İki küçük buz küpü çok üşümüş. <laughs>
Kertenkele, benim bir planım var.
Dur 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 dur. Be- benim bir planım daha iyi.
Sürüngenler aşkına. Kendi planımı yapıp, kendi gücümü kullanıp onlara gösterseydim keşke. Kahraman olma zamanı. Süper yapışkan kertenkele. Şimdi plan sırası bende. Sen Romeo'nun kızağına olabildiğince çok vurmaya çalışmalısın. Buzda tilt oynamaya hazır mısınız?
Ha? Hey, belki kertenkelenin planı işe yarar. Hadi biraz buz kıralım.
Ha, bu buz kafalılar benim aracımı bozmaya çalışıyor. Artık yapacak tek bir şey var.
Şimdi Romeo'ya buzda dans nasılmış göstereceğim. Yapışkan kertenkele. Ne haber Romeo? Baksana, yapışkanlık gücümle buzda sizden daha iyiyim.
Tamamen saçmalık. Bu kızağı bir dahi yaptı. Yani ben sizin gibi sersemlerin gelip bu muhteşem aracı yenmesi imkansız.
Göreceğiz bakalım.
Hadi, Hadi kertenkele.
Yakalayamazsın ki. Süper kertenkele gücü.
Aa! Hayır!
Yakaladım Romeo.
Evet. Artık alışmaya başladım.
Hayır, başlamadın. Sen ne zaman zıplasan...
Ne yapıyorsun sen zavallı pisicik?
Aa, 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 aa.
Aa, aa, aa.
Hey kedi çocuk, zıplayan eldiveni hemen bana bırak. Romeo'yu durdurabilirim.
Hayır kertenkele. Aa, sadece ben. Aa, kedi çocuk. Aa! Aa.
Güzel. Eğer zıplayan eldiveni bana vermeyeceksen ben de jetpack'i kullanırım.
Hayır kertenkele, dikkat et. Jetpack gerçekten tehlikelidir.
Hey hey!
Aa!
Sakın jetpack'imi bozma sakar kertenkele.
Aa, hayır, şimdi kertenkelenin çok canı yanacak. Keşke zıplayan eldiveni ona verseydim.
Kedi çocuk yardım et.
Merak etme baykuş kız, seni kurtaracağım.
Sonunda süper baykuş kanadı. Ay ama... Ay.
Amanın.
<laughs>
Aa, çok teşekkürler baykuş kız. Bu jetpack'i kullanması...
Ha, sonunda jetpack'im benim oldu. Şimdi dünyayı ele geçirmeye başlayacağım. Tamam, önce vıcık sünger silahımı mı kullansam yoksa sıkıştırıcı silahımı mı? Tamam, kokuşmuş spreyi kullanacağım demiştim. Ben muhteşemim.
Peki şimdi ne yapacağız?
Bir fikrim var.
Evet. Şimdi yavaşça indiriyorum. Evet.
İşte böyle. Bu işi başaracağını biliyordum. Bak, durmadan denemen gerekiyormuş.
Evet.
Güveler! Bırakın peşimi maskeliler. Ay.
Artık bitti ay kızı.
Evet. Ay kaykayını aldık ve artık hediye çalamayacaksın.
Aa, ama bu haksızlık, benim Noel'im olmayacak mı? Tek başıma kaldım burada.
Ne? Yani Noel'de hiç kimsen yok mu?
Ama bu çok üzücü.
Hey, neden Noel arifesini bizimle birlikte geçirmiyorsun?
Sizinle mi?
Evet, zaten hediyeleri ve süslemeleri yerlerine koyacaktık. Sen de yardım edersin.
Sonra da Noel'i birlikte geçiririz. Ne diyorsun?
Tamam olur. Sanırım.
O zaman gel, gidip Noel'i kurtarmamız lazım.
Yaşasın! Yaşasın!
Ve işte bu da sonuncusuydu.
Harikaydı. Ayrıca ay kaykayına binmeyi de öğrendin kertenkele.
Teşekkür ederim. Bunu başarınca fark ettim. Çok güzelmiş. Bize çok yardımcı oldun ay kızı. Kaykayını ve mıknatısını alabilirsin.
Tamam olur. Ama benim şimdi gitmem lazım. Yani şimdi benim için Noel bitti.
Merak etme, henüz gitmiyoruz. Uğrayacağımız bir yer daha var. Hayır, hayır, hayır.
Ha, artık depoya daha çok bulut dolduracağım. Ay gücü, daha çok bulut. Hepsi tanka girecek. <laughs>
Kedi çocuk.
Yardım et.
Bunu yapabilirim. Islanmayı sevmiyorum ama arkadaşlarımı da yarı yolda bırakamam. Kahraman olma zamanı. Süper hızlı kedi. Geliyorum pijamaskeliler. Yıldırımdan daha hızlı. Muhteşem kedi çocuk bulutların altında koşuyor. Hepsi onu kovalıyor.
Ne? Dur! Ne yapıyorsun?
Eğer ben ıslanacaksam ay kızı, sen de ıslanacaksın.
Aa, çok ıslandım.
Aa, aa, aa.
Ha?
Aa,
Durun! Durun!
aa, aa, aa,
Ha? Hayır!
aa. Ha! Evet, hallettim. Şimdi bunu tersine çevirelim.
Hey!
İşe yarıyor işte.
Oh.
Kertenkele, çabuk depodaki bulutlardan kurtulmalıyız.
Geliyorum kedi çocuk. Süper güçlü kertenkele. İşte başardık. Bütün bulutlar kayboldu.
Ve güneşi de kurtardık.
Ver şunu bana.
Hayır, bırak, hayır.
Ha?
Ah, yakalayın hadi onları.
Kahraman olup yardımınızı alma vakti. Süper kedi. Aa! Romeo'yu sizinle yenmek süper kahraman olmak kadar güzel.
Amaya aslında
Baykuş kız.
ve Greg ise
Kertenkele.
pijamaskeliler.
Romeo'nun bilgisayarını bulmamız gerekiyor. Onu durdurursak robotlar da duracaktır.
Hadi gidelim.
Ha? Sen öbür robotlara yardım et robokedi.
Hayır. Aa!
Sürüngenler aşkına.
Ah, hanginiz gerçek kertenkele ve baykuşsunuz?
Ben baykuş kızım.
Ben baykuş kızım.
Ben de gerçek kertenkeleyim.
Ben de gerçek kertenkeleyim. Hayır benim. Hayır benim.
Ah!
Peki şimdi ne olacak pisicik? Ayırt edemiyor musun onları?
Robotların süper güçleri olabilir ama bizim gibi dost değiller. Baykuş kız, kertenkele yakalayın.
Yaşasın uçan parende!
Burgulu dönüş.
Ha?
Bak Romeo, arkadaşlarımı tanıyorum. Özel harekete hazır mıyız? Ya! Aa!
Durdurun onları. Her ne yapıyorlarsa durdurun hemen.
Ha!
Yaşasın!
Evet.
Aa! Ha!
<laughs> Çiçek mi? Ama çiçeğimiz yok ki.
Sorun yok. Süper kedi hızı.
O parmağını sakın bana doğrultma. Ne dersem onu yapacaksınız. Şimdi yakalayın onları. Ha?
Tamam pijamaskeliler. Şimdi kelebekleri evlerine götürelim. Nazikçe.
Merhaba kelebekler. Birlikte uçalım mı? Hadi buradan, hadi.
Hey, renklerime bakın kelebekler. Hadi gelin size göstereyim.
Ne? Bunu mu seviyorsunuz? Nazik mi olayım?
Çok doğru ay kızı. Ben de öyle olacağım. Olanlar için gerçekten üzgünüm kelebekler ama size bir sürü çiçek getirmiştim. Alın. Lütfen bizimle gelin. İşte bu. Aferin kelebekler. Teşekkür ederim.
Ha?
Aa!
Ne? Ay mıknatısım sıkışmış mı? Oh! Durun! Kelebekler! Onlarla gidemezsiniz. Güveler! Nereye gidiyorsunuz güveler? Hala niye bekliyorsunuz siz? Yakalayın! Yakalayın dedim size! Güve kafalı güveler sizi!
Ah, <laughs> merhaba güveler. Siz de mi geliyorsunuz?
Bunu çok isteriz.
Evet, size söz nazik davranacağım.
Hayır, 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 hayır! Artık hiç yardımcım kalmadı. Bu haksızlık.
Bakın, neredeyse ay kızına üzüleceğim.
Yeter ki birlikte çalışalım. Şimdi kahraman olalım.
Hmm, dans fena değil ama minik kedi çocuk olmadan eğlenceli olmaz. Hey, sizi de mi küçültsem ninjalinolar?
Ha? Kes şunu! Nereye basacağını bile bilmiyorsun.
Ama sen de elinde tutamıyorsun Romeo.
Tutuyorum.
Hayır.
Tutarım.
Zamanınız doldu.
Küçültücüyü hemen bize verin kötüler.
Küçült şu tüy torbasını hemen.
Kertenkeleyi de alın ninjalinolar. Aa, imdat! Hah! Küçülmeye hazır olun pijamaskeliler. Aa! Aa! Baykuş gözü. Aa! Aa!
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir şey beni gıdıklıyor. <laughs>
Yaşasın! Oho, büyüdüm.
Aa, olamaz.
Ha! Ha! Oo! Süper güçlü kertenkele. Evet. Ninjalinolar, küçültücüyü alın.
Yaşasın!
Aa!
Yeah!
Aa, baykuş kız, kontrol sende.
Hey! Oo. Oh. <laughs> Ondan uzak durun. O benim. Aa! Buraya gel.
Gelin çocuklar, Cameron'ı yatağa götürmemiz gerekiyor.
Buldum. Onu kokuyla çekebiliriz. Cameron güzel yemek kokusunu hep çok sevmiştir, öyle değil mi?
Ah kurabiye, süper hızlı kedi.
Kurabiye, evet. Yakaladım. Artık benim kuklamsın. Hayır, o benim. Ee... Hmm.
Ah! Ah! Hayır! Hayır, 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 hayır! Aa!
Evet, başardık.
Cameron nerede?
Aa!
Hmm.
Hayır!
Hayır!
Aa, hayır! Oh.
Tamam, tuttum.
Ne? Hayır! O benim pastam. Ah! Hey!
O gece ninjası ortada yok. Anlaşılan yenildiğini artık anladı.
Ama pastayı da riske ettin.
Ama sonuçta aldık. Ayrıca bu usta Fang balonlarını da.
Beni hiç dinlemiyorsun. Kertenkele partisi olacak.
Sadece bunu düşünüyorsun kertenkele. Ne kadar güzel göründüklerine bir baksana. Ha? Muhteşem usta Fang pastası.
Ben kertenkele pastası istiyorum. Ama anlaşılan buna kaldık. Ama değişmek ister misin benimle?
Oo, asla. Hey!
Evet, değişelim.
Hayır. Usta Fang pastası mı?
Evet, bu harika bir pasta.
Gerçekten harika. Öncelikle buraya basarsan...
Ha? Neler oluyor?
Aa, bu normal bir pasta değil. Bu bir yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta.
Yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta mı?
Evet. En üstteki kata kadar ışıklar yandığında her yere krema saçmaya başlar. Ve herkes kremayı temizlerken de her yere yapışırlar. Ve partimi mahvetmek de neymiş görürler. <laughs>
Herkese krema yapışırsa hiçbiri kertenkelenin partisine gelemez.
Üzgünüm kertenkele. Hepsi benim hatam. Bir hata yapmış olabilirim ama şimdi benim bir fikrim var. Kahraman olma zamanı.
Yaşasın.
Şimdi mumları üfleyelim. <gasps> Ha? Bu sesler de ne böyle?
Unutmayın, ilk bilen kazanır.
Ah, kazandım.
Bu kafasız pijamaskeliler ne yapıyor? Durun bakalım, bu da bir oyun mu yani?
Hadi bir kere daha.
Ama şimdi bir planım var. Ve işlemesi için biraz beklemem gerekiyor. Kahraman olma zamanı.
Evet.
Ha?
Ha? Orada olduğunuzu biliyorum maskeliler. Ama uzun sürmeyecek.
Çabuk, planın nedir baykuş kız?
Treni artık durdurmamız gerekiyor. Ve bunu hep birlikte yapacağız. Kedi çocuk, sen uzanıp ağaç dalı toplayacaksın. Kertenkele, sen de ray döşeyicinin yanına tırman, tamam mı?
Anlaşıldı baykuş kız.
Sonra sıra bende. Dalları size getireceğim ve siz de ray döşeyiciyi tıkayıp çalışmasını engelleyeceksiniz. Raylar olmadan bu tren laboratuvarı yakalayamayacak.
Harika plan baykuş kız. Sanırım işe yarar.
Sadece benim sizin işinizi bitirmenizi beklemem gerek.
Pijama maskeliler!
Ha?
Eyvah! Unutma baykuş kız. Acele yok. Sıra sende kedi çocuk. Ben de en iyisi bekleyeyim.
Hadi ray döşeyici. Daha çok, daha çok.
Hı? Süper zıplayan kedi. Ha!
Tamam. Sıra bana geldi. Yavaş olacağım.
Çok iyiydi baykuş kız.
Ne? Size durun dedim maskeliler.
Çok geç Romeo. Kertenkele, ray döşeyiciyi boz.
Hayır! Ha? Yardım mı ediyorsun? Teşekkür ederim küçük Ninjalino. Sanırım ben sana yardım etmeliydim. Ah, başı dertte birine her zaman yardım etmeliyiz. Özür dilerim. Şimdi kahraman olma vakti.
Eğer serbest kalmak istiyorsanız içeri nasıl gireceğimi söyleyin bana.
Ne? Asla.
Ha? Ne? Kurtuldun mu sen?
Çok doğru gece ninjası. Karargaha asla giremeyeceksin. Kedi çocuk seni durduracak.
Maskeli pisiyi kurtaran demek sendin. Öyle mi? Hayya! Ha! Ya hayya!
Süper sıçrayan kedi. Ebe!
Oo, şapşal ninja lilolar. Pijama maskeleri kendim durdururum. Yapışkan yıldız, yapışkan yıldız.
Dikkat!
Ah, yardım etme artık küçük ninja Lilo. Ha! Ha ha ha!
Süper hızlı kedi. Yakaladım.
Ha?
Ama bu haksızlık. Pijamaskeliler bütün planlarımı bozdunuz.
Kedi çocuk, ne yapıyorsun sen?
Yardım ediyorum. Herkese yardım ederiz. Gece ninjasına bile.
Ah, sanırım çok haklısın küçük Ninjalino. Sana çok teşekkür etmeliyim. Hadi Ninjalinolar.
Ha? Sanırım vedalaşıyoruz.
Hazır?
Hazır.
Hazır.
En iyi süper kahraman kazansın. Süper uçma hareketime bakın.
Güzel ama yapışkan kertenkeleye de bakın.
Oh, benim süper sıçrayan kedime kadar değil.
Hey! Aa! Hey, bu haksızlık ama.
Ha! <laughs>
Aa, aa.
Ha, şimdi asıl kedi gücünü bir görün. Süper kedi hızı.
Süper güçlü kertenkele.
Hey, bu da haksızlık. Süper sıçrayan kedi. İşte böyle kazanılır. En iyi süper güçler tabii ki benim.
Bu imkansız. En güzel güçler benimkiydi. Ben kazandım.
Bence en iyileri kesinlikle benimdi. Ben kazandım yine. Benimle boy ölçüşemezsiniz. En büyük baykuş kız. Ha? Kertenkele? Kedi çocuk? Kedi çocuk!
Hey!
Hayır, ay kızı yakalamış. Oh, onları yenmeye çalışmasaydım hala birlikte olabilirdik. Hey! Kahraman olma zamanı.
A takımı kazandı. Bakın pijamaskeliler, güveler istediğim her şeyi nasıl da getiriyor.
Merhaba ay kızı. Güvelerin iyi ama eminim en büyük oyuncağı getirecek güçte değillerdir. Şu dev T-Rex'i.
Ne? Çok kolay. Hepsi bir takım olursa onu da getirebilirler.
Ah! Oh! Oh! Oh!
Yardım et kedi çocuk.
Nefes alamıyoruz. İmdat!
Hayır!
Mola bitti. Şimdi sonraki mekana.
Gece ninjasını kovalarken baykuş kızla kertenkeleyi kurtaramam. Beni kandırdı. Ah! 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 Oh! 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 Baykuş kız haklıydı. Sinirlenmek çok anlamsız. Özellikle ona ve kertenkeleye sinirlenmem. Şimdi kahramana dönüşüp Usta Fenk gibi sakin olacağım. Hay aksi, yanlış taraf. <laughs>
Aa! Aa!
Yardım et. Aa, lütfen bize yardım et kedi çocuk.
Kedi çocuk. Kedi çocuk.
Lütfen yardım et bize.
Sorun yok. Vitesi arttıralım. Süper hızlı kedi.
Aa,
Kedi çocuk sakin kalıp arkadaşlarını kurtaracak planı yapıyor.
aa,
Dikkat et.
Merak etmeyin. Kedi çocuk geri döndü ve Usta Frank gibi sakin oldu. Süper kedi hızı.
aa.
Herkes son durakta insin.
Vay canına, ne yolculuktu ama.
Kurtardığın için sağ ol.
Bir şey değil ve size kızdığım için gerçekten çok özür dilerim. Çünkü çok ayıp ettim.
Hiç sorun değil Connor.
Gerçek kedi çocuk döndü sonunda.
Teşekkür ederim çocuklar. Ve bir fikrim var. Eğer gece ninjası ve ninjalinolar sinirlenirse onları yenebiliriz. Hadi pijamaskeliler.